E, küresel iklim değişimiyle beraber artık sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor. Sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerinde seyredince artık kış ayında havza e, eskisi kadar yağış almıyor ve yaz ayındaki havzadan buharlaşma ile e, kaybolan su miktarı artıyor. E, tabii bu durum en çok e, küçük göllerde kendini bariz bir şekilde gösteriyor. Çünkü yüzey alanının küçüklüğünden dolayı hemen göllerin küçüldüğü e, gözle görülüyor. Biz Van Gölü Havzası için aslında iki bin beş yılını bir kırılma e, yılı olarak, yani e, havzadaki su kaynaklarının su kaybetmeye başladığı yıl olarak niteleyebiliriz. Yani iki bin yılından iki bin beş yılına kadar olan süreçte e, su dengesi artı yönde. Yani yağışlar bol e, ve göllerin yüzey alanında herhangi bir küçülme yok. Hatta artış var. Fakat iki bin beş yılından sonra maalesef e, göllerden ciddi bir su kaybı olduğunu buharlaşmayla beraber görüyoruz. Ve bunun en güzel örneklerinden birisi de Van Gölü'nün hemen e, güneyinde ve adeta Van Gölü'yle e, bitişik diyebileceğimiz Van Gölü'nün hemen kıyısında yer alan Arin Gölü'nde görüyoruz. iki bin yılından iki bin beş yılına e, kadarki olan şu andaki gördüğümüz e, bu görüntü Arin Gölü'nün iki bin yılındaki uydu görüntüsü. iki bin beş yılına geldiğimizde ise gördüğümüz gibi gölün yüzey alanında bir artış söz konusu. Yani iki bin ile iki bin beş yılları arasında göle giren su miktarı gölden uzaklaşan su miktarından fazla. iki bin beş on beş yılından sonra adeta bu çekilme ivmeleniyor. Yani daha hızlı bir seyir alıyor. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikideki görüntü, iki bin yirmi üçteki görüntü. Yani adeta büyük bir kar topunu Adeta büyük bir kar topunu yazın güneşin altına koymuşuz gibi her geçen yıl gölün hacmi küçülüyor. iki bin beş yılında yaklaşık on beş kilometre karelik yüzey alanına sahip olan göl, iki bin yirmi üç yılına geldiğimiz zaman maalesef yaklaşık on kilometre kareye düşüyor. Yani bu süre zarfında gölün yüzey alanının üçte birlik kesimi tamamen kaybolmuş.